Bugün bu kaktüs kıyafetini alıyoruz. Bana böyle oluyor. Hadi alalım, boş verin.
Вот блин.
Burada da arkadaşım var.
Смотри.
Alalım arkadaşlar.
Стоп. Стоп.
Aldık arkadaşlar. Şimdi ben deneyeceğim. Nasıl oluyor bana?
Да нет, он такой маленький.
O zaman deneyelim.
Я падаю. Смотри.
Bir dakika, kulaklığımı da çıkaracağım, öyle deneyeceğim.
Блин.
Yanımdaki hücre kalsın, ne olacak?
Такой след никогда не сделали.
Arkadaşlar böyle oluyor.
Я сдала.
Şaka yaparken kullanmak için çok güzel.
Можно я попрошу у них не вот эту леску, а другую?
Şaka yaparken fazla kullanabilirsiniz. Ee, ben beğendim yani on üzerinden yedi veriyorum bu kostüme puanım.
Сказать. Лена.
Bu çünkü çok tatlı kostümmüş.
Можешь сказать, лишь бы мне не дали другую леску.
O zaman videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Вот эту. Я Вот.